Işık nasıl?
Çok güzel.
Aa, veganlar ne yiyor? Programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün pazar. Hiç enerjimiz yok. Yemek de yapacağım ama yemeği çekecek enerjim hiç yok. En azından dedim tatlı bir şeyler yapalım. Geçen Instagram'dan görmüştüm, yine yabancılar ya, döktürmüşler. Yine yabancılar döktürmüşler. Onlar biliyorlar işi. Onlar biliyorsa bize uygulamak düşer. Şimdi bitter çikolatalarım var. Damla. Damla damla. İstersen parça parça kullan. İstersen damla. Bu arada bomba gibi kalorili bir şey. O yüzden e, küçük parçaları böyle şey gibi değil. Ne, sert bir şey olacak bu. Böyle küçük küçük kesip kahvenizin yanında hurma gibi bir parça bir parça yiyin. E, ben, ben en son ne yapmıştım bununla?
Hiç hatırlamıyorum.
Ha şey, beşamel sos yapmıştım. Biraz arttı. Onu kullanacağım. Bunun yerine normal süt de kullanabilirsiniz.
Ne bu?
Hindistan cevizi sütü bu. Arkadaşlar bu kalorili. Şimdi. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz seyirciyi?
Bizi bitirdin ya.
Bizi bitirdim. Az az yiyeceğiz. Bu arada hepsini koyacağım. Ya bu böyle yarısı falan vardı. Koyuyorum ben bunun yarısını.
Ne o? Fıstık ezmesi mi?
Fıstık ezmesi, şekersiz fıstık ezmesi. Biraz kaldı ama o da kalıversin. Sonra bitter çikolatalarımız. Ben bir paket yetecek gibi bakayım. Aynen, yeter bir paket. Hindistan cevizi sütü az bir şey var. Biraz da böyle şey olmuş. Şöyle biraz karıştırayım. Şöyle bakın, çok az kalmıştı. Yani şu kadar falan var burada. Ya bu biraz hani ya kendi kendinize ayarlayacaksınız. Onun tamamını koyuyorum. Allah'ım inşallah güzel olur, amin.
Yani bu kadar fıstık ezmesi eğer çöp olursa çok kızarım.
Seyircim bu kötü olabilir mi Allah'ını seviyorsan? Ben tatlandırıcı olarak agave kullanacağım. Siz istiyorsanız şeker, pekmez e, falan kullanabilirsiniz. <laughs> beş yüz milyarlık tatlımız.
Aynen, dünyanın en pahalı tatlısı.
Dünyanın en pahalı tatlısı. Şöyle biraz koydum. Karıştırıyorum. Bakın. Yakından bakın. What is this ya? Hmm. Çok güzel oldu. Koklayayım mı be? Güzel. Ya şöyle oldu ya. Bu video şu an kaç saniye oldu? <laughs>
İki buçuk dakika bitti.
İki buçuk dakika.
Bunu başka bir videoya eklersin artık.
Hayır hayır. Bu tadımda artık birazcık oyalarız.
Bu Instagram videosu oldu.
Hayır, iki buçuk dakikada oldu bu. Niye oldu bu? Instagram'a koymuyorum. Zaten Instagram'da var. Bunu böyle ben tatlı kalıbına koyuyorum. Kek kalıbına. Neden kek kalıbına koyuyorum? Çünkü daha koyacak daha şey bir kalıbım yoktu. Hani böyle e, buz, dolu, buz, buzluklara da konulabilir.
Dobby havlusu. Bunu arkadaşlar yemek videosu çekmeye karar verdim şu an. Bu kadar kısa süreceğine. Ya kısa sürsün, bazı şeyler de uzun sürmeyi versin.
Evet.
Evet.
Bize de yazık.
Bize de yazık yani, çekiyoruz.
Sana değil bana yazık, bana.
Bana yazık. Ben bunu bir de bir daha bir daha izleyip editliyorum yani. Ah ah. Bakın yakından çek baby. Bunu iyice yayıyoruz. Bunu dondurucumuzda donduracağız, tamam mı? Buzdolabında değil. Ben dondurucuya koyacağım. Şunu da sıyıralım bakayım. Hmm. Hmm. O kadar güzel ki. Fıstık ezmesi işte. Şimdi bunu buz, buzluğa atacağım. Olduktan sonra tadacağız. Bu sırada da yemeğimizi yapalım. Bunları da sıyıralım. Ama ayarında mükemmel bir tatlı hazırladık.
Müthiş.
Tadımda görüşürüz. <laughs> Selam arkadaşlar. Bir saat derin dondurucu kısmında tuttum. Sonra çıkardım, normal buzdolabına koydum. Ya bu bildiğin fıstık ezmesi yani aslında.
Çikolatalı fıstık ezmesi oldu.
Çikolatalı fıstık ezmesi oldu. Al bunu sen ye.
Ama sen ye ki tepkini görelim.
O zaman yarım yarım çünkü çok fazla. Ya fıstık ezmesi bu. Biraz daha dondurmam lazım. Mükemmel. Aşırı iyi.
E, süper. Tatlı ihtiyacımızı karşılar diyorsun yani.
Çok kalorili.
Niye ya? Fıstık ezmesi.
O yüzden. Hmm. Biraz daha derin dondurucu açacağım. Ye bakalım.
Hı? Bildiğin fıstık ezmesi yani.
Evet, aradan günler günler geçti. Hatta bayağısı da yendi. Hemen göstereyim. Hop. Bakınız oldukça sıkı. Yani o şeyliği yok.
Hani yumuşaktı ya ilk tattığımızda. Bakın. Bu böyle çok sert ama böyle buzlanmıyor. Hani böyle tıkır tıkır buz olmuyor. Dilimledikten sonra, tabağa koyduktan sonra hafif yumuşuyor. Böyle tam dondurma gibi oluyor. O kadar mükemmel ki. Kesinlikle deneyin. Ee, ve böyle buzlu, buzlukta sakladığınızda hani bir anda misafiriniz geldiğinde çok güzel olur. Bayılacaklar yani. Ben tattırdım, bayıldılar. Size de şiddetle tavsiye ediyorum. Hem yemeği de önlüyor buzlukta durunca, her dakika görmüyorsun, aklına gelmiyor ama bir anda böyle misafir geldiğinde Türk kahvesinin yanına, kahvenin yanına, çayın yanına falan tam böyle minicik bile ikram etseniz aşırı derecede fazla fazla yetiyor. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Hadi bakalım. Görüşürüz.